Finlandiya'nın Lahti şehrinden hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce hatırlatma videomuzu izleyelim, sonra videomuza geçelim diyorum.
Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Hatırlatma videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Finlandiya hakkında sizlerle sohbet niteliğinde bir video hazırlamayı düşünüyorum. Umarım bu video ilginizi çeker. İlginizi çekerse ne yapmanız gerektiğini hepiniz biliyorsunuz. Bunları tekrar etmek istemiyorum. Finlandiya eğitim sisteminden başlayıp yani alttan girip üstten çıkacağım. Ben de bilmiyorum hangi konuları konuşacağımı ama sonuçta Finlandiya hakkında aklıma gelen ne gelirse onu konuşmaya çalışacağım. Finlandiya eğitim sistemi demişken Finlandiya'nın eğitim sistemi hepiniz de bildiğiniz üzere dünyanın en iyi temel eğitim sistemine sahip. Bunun sebeplerinden bir tanesi ise öğretmenlerin kalitesi, kaliteli öğretmenler. Kaliteyi biraz aşmak gerekirse öğretmenler titizlikle seçiliyor. Titizlikle bunlar öğretmenlik eğitiminden geçiriliyorlar. Bildiğim kadarıyla üniversite eğitimi alması gerekiyor öğretmenlerin öğretmen olabilmeleri için. Tabii istisnalar olabilir, yanlış bildiğim bilgiler olabilir. Burada anlatmak istediğim, önüne gelen herkes öğretmen olamıyor. Odur benim anlatmak istediğim ve bu da sonuçta diğer parçaları da buna eklersek, tamamlarsak böyle mükemmel bir eğitim ortaya çıkıyor. Mükemmel eğitimli bir ulus ortaya çıkıyor diye ben basitçe böyle düşünüyorum. Finlandiya'da bu titizlikle seçilme olayı ülkemizde var mı? Ülkemizde nasıl oluyor? Öğretmenler bizde olduğu gibi, Finlandiya'da olduğu gibi yaz sezonlarında, tatil sezonlarında eğitime alınıyorlar mı? Güncelleniyorlar mı bilgileri? Bilmiyorum. Türkiye'nin eğitim sistemi delik deşik olduğu için iyi de diyemiyorum, kötü de diyemiyorum. Çünkü benim bildiklerim çok eski sistem. Belki ondan sonra 30 defa daha değişmiştir. Ben öyle biraz abartarak söylüyorum ama öyledir diye tahmin ediyorum. Kreşlerde dahi eğitimli öğretmenler istenmekte. Kreşler çocuk yuvası deyince çocuk bakıcısı aklımıza geliyor sırada insanlar olarak ama kesinlikle öyle bir şey yok. Zaten bu ülkede eğitimsiz, eğitim almadan yapılan meslek neredeyse yok. Hiç yok. Muhakkak eğitimi, okulu vardır, uzun, kısa, artık bu mesleğe göre değişir. Örnek vermek gerekirse temizlikçinin dahi mesleği var. Neden bu örneği veriyorum? Ülkemizde eskiden en azından öyleydi. Temizlikçiyi herkes yapar deyip işi bilmeyenlere yaptırıyoruz. Hepiniz de biliyorsunuz. Ben bir gün hatırlarım, yazlıklarını birisi temizletiyordu. Herkes, insanlar gelmeden önce temizletir onları. Biliyorsunuz biz suyla oynamayı seven milletiz. Temizleyen kadına baktım, her tarafı yukarıdan aşağı evi suyla yıkadı ki ne hangi zihniyetle bunu yaptıysa tozlar öyle gitmiyor zaten. Artı dikkatimi çekti, elektrik saatine dahi su tuttuğunu gördüm. Gözlerime inanamadım. Yani eğitim, temizlikçilerin dahi eğitim var Finlandiya'da. Hadi bu temizlikçi kendine zarar veriyor, ölüm tehlikesi var. Elektrik panosuna su tuttu. Hem de açık olan elektrik panosuna. Hastanelerimiz var biliyorsunuz. Enfeksiyon kapıyorlar. O kadar kaliteli doktorlarımız var ki. Ama hastanede çalışan temizlikçiler, personeller eğitimli değiller. Temizlikçi diyorlar. Aynı kullandığı bulaşıcı hastalıkların olduğu riskli olan yerlerde aynı temizlik malzemesini gidiyor hastane odasının birinden diğerine taşıyor. Böyle de bir yanı var. Belki bunlar değişmiştir ülkemizde. Değiştiyse yorumlara yazın. Çocuk yuvalarında dediğim gibi çocuk bakıcısı olarak işe girmiyorsunuz burada. Muhakkak eğitiminiz oluyor. Öğretmeni farklı. Çocuklar çocuk yuvasından ön eğitimden başlamak üzere eğitimli öğretmenler tarafından öğretiliyor. O mesleğin eğitimini almış öğretmenler elbette. Onlar tarafından eğitiliyor. Sorumluluk alması öğretiliyor çocuklara. Kendi işlerini kendi başlarına yapmaları, yemek yemeleri, çatal bıçak kullanmaları, ayakkabı bağcıklarını bağlayabilmeleri, giyip çıkarabilmeleri, ceketini vesairesini, bunların hepsi öğretiliyor ve şu da öğretiliyor. Karşılıksız hiçbir şey yok. Kimse sizin önünüze hazır hiçbir şey getirmez. Her şeyi kendiniz yapmanız gerekiyor. Yemeklerin dahi tabldot usulü o çocuklar almasını, yemesini öğrenirler. Bizlerde de mi öyle? Bilenler yazsın diyorum. Türkiye'de nasıl olduğunu merak ediyorum. Devletin malı deniz, yemeyen keriz. Böyle bir şey yok Finlandiya'da. Ülkemizde bu söylem var. Çünkü devletin malı değil burada o mallar. O mallar milletin malı. Bizde devletin olduğu zihniyet olduğu için o zihniyet büyük ihtimalle hanedanlıklarda geliyor. Hala daha o zihniyet burada. Atatürk'ten sonra da aynı zihniyette devam etmiş İnönü ve onun kadrosu, avaneleri, ben öyle diyorum, hala daha devam ediyorlar. Hanedanlık şeklinde her tarafta babadan oğula geçiyor. Örnek vermek gerekirse büyükelçiler, diplomatlar babasının yaptığı işi devralan çocuklarından oluşuyordu. Bu hala da böyle mi bilmiyorum. CHP'de de görüyorsunuz. Babadan oğula, sonra toruna milletvekillikleri yapanlar var. Öyle vardı. Burada öyle kesinlikle bir şey yok, olamaz zaten. Bir parti başkanı, genel başkan dahi iki dönemden fazla Finlandiya'da seçilemez. Elbette Finlandiya'da da bazı şeyler bozukmuş ama düzeltmişler. Benim hayret ettiğim, Finlandiya'nın nesi varmış fazla bunu becerebilmiş. Adamlar Birinci Dünya Savaşı'na girmişler. İç savaş yapmışlar. İkinci Dünya Savaşı'na girmişler. Devam eden kış savaşlarına girmişler ve öyle olduğu halde 2-3 defa bu ülke dümdüz olduğu halde tekrar bunu imar etmişler. Hem de küçücük nüfuslarıyla o kadar büyük ülkeyi yüz ölçümü olarak nasıl imar edebilmişler? Halbuki 4 mevsim yaşanmıyor burada. Tarımları o kadar çok zayıf ki anlamış değilim. Aslında sanayileri de o kadar kuvvetli değil. Zaten altı üstü 5,5 milyon, zaman 3-4 milyon olsalar ne olurmuş? 3-4 milyon nüfus demek bir İstanbul'un belediyesinde çalışan demektir. Abartarak söylüyorum yani. Yani çok az. Onların fazla nesi varmış acaba? Bizim eksik neyimiz varmış? Onu çok merak ediyorum. Bilenler yazsın yorumlara. Çocuklarımız bizim üstüne titriyoruz çocuklarımızın ama Finlandiya'daki eğitim sistemi gibi sorumluluk vermiyoruz. Sorumluluk almak isteyene de vermiyoruz. Zaten hiç kimse almak da istemez sorumluluk, kendi işini de yapmak istemez. Kendi yemeğini de yemek istemez. Bizler çocuklarımızı çok seviyoruz diyoruz Türkiye'de. Yemek yediriyoruz. Ayaklar üzerinde kendisi duramıyor. Burada duruyorlar ve kendi işlerini kendi görüyorlar. Hiç kimseye yük olmuyorlar. Ülkemizde de böyle mi? Şu an için yeni gençlik, onu da merak ediyorum. Gene aynı hazır mı bekliyorlar anne babadan? Geçenlerde birisi Zengin birisinin oğlu olduğu iddia edilen haberde motorla başka bir motorcuları, motosikletleri çarpıyor, şaka yapıyor kendi kafasınca. Ölümüne sebep oluyor o kişilerin ve ifadesinde ben şımarık büyütüldüm, şımarık birisiyim diyerek dayanak gösteriyor. Vallahi bu sizce sağlıklı bir cevap mıdır? Burada öyle bir cevap olmaz çünkü sorumluluk almamış. Sorumluluk almıyor hala. Sorumluluğu başkasına yıkıyor. Bu hala ülkemizde böyle mi? Gerçi fakirimiz de aynı yapıyor. Çocuğunu hiçbir şey yapmıyor. Üstünü titizlikle duruyorum hesabına. Öyleydi eskiden. Şimdi öyle mi bilmiyorum. Eskiden evde, okulda hiçbir yerde sorumluluk almayan bu çocuklar, bizler, bizden öncekiler veya bizden sonrakiler, özgüven olmayan bir nesil olarak yetişiyorlardı, yetiştiler. Sorumluluk almayan, sorumlulukları başkasını yükleyen, empatisi olmayan, hep kendisine hazır verileceğini zanneden bazı şeylerin, yani karşılıksız verileceğini zanneden bir nesil yetiştiğini fark etmiştim ben o zamanlar dahi. Burada kesinlikle öyle değil. Örnek vereyim, 18 yaşına gelen yetişkin bir çocuk. Çocuk diyoruz bakın, zihniyet. Yetişkin çocuk olur mu? Yetişkin insan vergi beyannamesini doldurmasını, kendi işlerini halletmesini öğretiyorlar, öğreniyor. Öğrenmek de zorunda. Kimse ona yardım etmez yoksa. Kendi işlerini kendi görmek zorundadır. Bizim ülkemizde vergi beyannamesinin adını duyan 70-80 yaşında veya 50 yaşında, 40 yaşında belki insanları bile bulursunuz. Bırakın gencini. Kimsenin böyle bir beyanname verdiğini duydunuz mu? Duyduysanız yazın lütfen. Merak ettim. Liyakatsız oluyor bu defa yaptığı işin. Böyle kişiler yaptığı işin hakkını veremiyorlar. Liyakat olmuyor. Çünkü öyle alışmış bir nesil. Sorumluluğu da yok, liyakat da yok. Herhalde öyleydi. Eskiden zaten İnönü'nden sonraki kurulan hanedanlıklar bizi bu hale getirdi. Ben öyle düşünüyorum. Finlandiya'da da öyle olmuş. Hanedanlık kurulmuş burada da, orada burada. Yani rüşvet, her şey. Şimdi belediyelerde var aynı olay ülkemizde. Ama bunlar bunları kısa zamanda çözmüşler. Nasıl çözdülerse biz de herhalde kısa zamanda çözeriz. Çözer miyiz sizce? Bir de dilimizden ileri geliyor herhalde bazı şeyler. Dilimiz eksik konuşuyoruz. Ben onu fark ettim. Bazı anlaşmalar, konuşmalar, sözlü anlaşmalar, kavgalar ondan ileri geliyor diye ben düşünüyorum. Burada öyle bir şey yok. Sözleşme sözlü de olur, yazılı da olur. İkisi de geçerlidir. Ülkemizde en ufak bir iş yaptığınızda dahi, sözlü anlaştığınızda dahi iş bitince o esnafla kavga eder duruma geliyoruz. Acaba bu dilden mi ileri geliyor diye ben düşünüyorum. Olabilir de olmayabilir de. Çünkü Eksik konuştuğumuz için herkes başka anlamlar yükleyebiliyor o cümlelere. Belki dilin yapısına ileri geliyor, bilemeyeceğim. Örneğin burada farklı olan Fince'de görüşürüz denilir, bizde de vardır o söz. Telefonda konuşulunca kapatırken görüşürüz demez bunlar, duyuşuruz derler. Ya da araşırız derler. Yani telefonla araşırız derler. Böyle bir bizde bunların yerine geçecek kelimeler var mı bilmiyorum. En azından ben bilmiyorum. Veya üretildi mi, üretiliyor mu biliyor muyuz? Belki dilin yapısına ileri geliyor bu. Avrupa'nın kayak merkezlerinin %90'ı, neredeyse %100'ü, Türkiye buna dahil, risk altındaymış. Yapılan haberde onu okudum ben. Finlandiya'da yapılan bir haber bu. %90 iklim değişikliği yüzünden, yani bu havanın ısınması vesairesi yüzünden kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. Elbette bunlar suni kar yapabiliyorlar ama bu iklimi daha da kötüye götürür. Elektrikle vesaireyle yapıldığı için bunlar geçici çözüm deniliyor. Eğer havanın ısınmasını durdurabilirlerse %32'si bu kayak merkezlerinin risk altında olacakmış. Yani %90'dan %32'ye düşürebileceklermiş diye bir haber vardı. Finlandiya kayak bölgesi olduğu için, kar ülkesi olduğu için hakikaten burada da bazı kış sporları, yarışmaları yapılıyor. Benim olduğum şehir Lahti'de hatta bazen öyle oluyor ki kar yok. Suni karla burada da yapar oldular yarışmaları düzenleyebilmek için. Finlandiya gerici kuşatması altında. Niye? Finlandiya'da alkolü istediğiniz yerde tüketemiyorsunuz. Parklarda, sokaklarda herkesin görebileceği veya kamu alanlarında alkol tüketemiyorsunuz. Gerici kuşatması altında çünkü bu ülke. Daha marketlerde sert alkol satılmıyor. Sadece düşük alkollü içecekler satılıyor ülkede. Monopol halinde ülkenin, devletin tekeli burada sert içkileri tek satma hakkına sahip. Devlet burada hala gerici bir kuşatma altında bu ülke ve üstüne üstelik belli bir saatlerden sonra marketler sabaha kadar alkollü içecek satamıyorlar nedense. Türkiye'de mi gerici kuşatma altında? Onu sormak istiyorum. Çünkü Birgün gazetesine okudum. İstanbul'daki bazı parklar böyle uygulamalara geçmişler ve o gazeteye göre gericiler sahillere kadar inmişler, kuşatma altına almışlar. Voleybol kadın milli takımımız yarı finale yükseldi. Şimdi de finale doğru yol alıyor. İlk 4 takım içinde Sırbistan'la oynayacak, finale çıkabilmek için, final maçı oynayabilmek için Sırbistan'la oynayacak. Eğer kaybederse üçüncülük maçına çıkacak. Kazanırsa finalde birincilik mücadelesi verecek. Başarılar diliyorum kadın voleybol milli takımımıza. En azından bu karamsar günlerde ülkemizin biraz yüzünü güldürdüler, güldürüyorlar. Özgüvenimizi bizim yükselttiler, yükseltiyorlar. Teşekkür etmek istiyorum onlara. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Videomu artık bundan sonra gerici Finlandiya'nın Lahti şehrinden hepinize selam olsun diye mi başlayayım veya bitireyim bilemedim. İşin esprisi elbette bu. Gazeteciler bakın nasıl abartıyorlar. Bu haberleri aşırı abartıyorlar. Eskiden de öyleydi. Avrupa'da bir sene kalmış, 6 ay kalmış, 3 ay kalmış. Hatta çocuk bakıcılığı yapmışlar. Kişiler de Avrupa'da şöyle, Avrupa'da böyle diye konuşuyorlardı. Kullanıyorlardı. İnsanları ikna bu şekilde yalanlarını ediyorlardı. Yalanlarına böyle inandırıyorlardı. Ben 31 senedir Finlandiya'da yaşıyorum. Hala daha ben Finlandiya'yı öğrenebilmiş değilim. Dil bilmeyince zaten hiçbir şey öğrenemiyorsunuz. Dil öğrenince, onlarla yaşayınca kültürü de geliyor. Başka alışkanlıklarını da öğreniyorsunuz. Tarihini de öğreniyorsunuz. Ben Türkiye'de su gibi Fince dahi öğrensem Finlandiya'yı tanımış olmuyorum. Onu söyleyeyim. Aradaki fark bu. Ya da Türkiye'deki Finlerle her gün konuşsam dahi benim öğrenebileceğim şeyler kısıtlıdır. O kişiyle kısıtlıdır. O yüzden ben eskiden beri hayret ederdim zaten. 3 aylığını çocuk bakıcılığı yapmış. Ben üniversite eğitimimi, master'ım şurada yaptım, burada yaptım yalanlarıyla gelip buralarda kebapçılarda çalışıp çocuk bakıcılığı yapıp sahte diplomalarla gelirlerdi ülkemize. Hepimiz bunu biliyoruz ve o tipler yüzünden maalesef onlara da inandık, aydın sandık, okumuş zannettik onları ama maalesef işte düştüğümüz hal bu. Ve şimdi de sosyal medyada gurbetçi Türkiye'de yaşayan Türk arasında çatlak oluşturmaya çalışıyorlar. Bu oyuna gelmeyin diyorum. Gerici kuşatması altında olan Finlandiya'nın Lahti şehrinden hepinize selam olsun diyerek videomu bitirmek istiyorum. Parantez içinde anlamayanlar için espri olsun diye böyle diyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.